Ben Kenan Bozkurt, yaklaşık 20 yıldır bağlama yapımcısıyım. Ağaçları enstrümana dönüştürmeye, onunla kendi müziğimi yapmaya çalışıyorum. İyi bir icracı olamadığım için bu şekilde müziğimi dışarıya aktarabileceğimi düşündüm. Bağlamayı tercih etmemin nedeni folklorik olarak ve kültürel olarak da kendimi çok yakın hissetmemden ileri geliyor. Bu kültürden geliyor olmama bağlı biraz. Tabii planlı bir şey değildi bugün ben bağlama yapımcısı olabileceğim aklımın ucundan bile geçmiyordu. Aslında sorumluluklar barındıran, özel yetenekler barındırması gereken nitelikli bir iş, enstrüman yapımcılığı. Müziğin başka bir hali yani. Müzik icra etmenin bambaşka bir hali. Ben bu yeteneklerimi yaparken ustasız geliştirmeyi tercih ettim. Çok zor bir yolu, çok zor bir yöntemi tercih ettim. Belki daha iyi oldu, belki başka bana ait özel tavırları geliştirmemde, o özel nüanslar geliştirmemde çok büyük faydası oldu. Belki bir ustanın yanında çalışmış olsaydım çok daha işimi kolaylaştıran, bazı şeyleri keşfetmekten ziyade uygulamayı göz önünde tutarak başka bir ustanın yetiştirdiği bir usta olarak belki gündeme gelirdim. Hayatın içerisinde yer alırken bir şeye tutunmanız gerekir. Böyle sizi anlatan, sizin duygu ve düşüncelerinizi ifade ettiğini hani hissettiren olgular vardır. Ya eşyalar vardır, ya işte tutkular vardır. Benim için bağlama öyle bir şeydi. Çünkü kendi duygu ve düşüncelerimi aktarabildiğim bir mecraydı. Yani alan bulmuştum ben bağlamayla. Bağlama benim için tek bir duygu biçimi değil yani. Yani coşkumu da anlatabiliyorum ben bağlamayla. Nefretimi de anlatabiliyorum. Bu duyguların hepsini çalışırken üzerimde taşıdığım için bazen çok büyük nefretle yaptığım bağlama olmamış oluyor. Yani orada başka bir duygu, başka bir düşünce. Belki ben anlatmak istemiyorum ama enstrüman anlıyor. O olumsuz da yaklaşabiliyor. O enstrümana başka bir kötü enerji olarak da yansıyabiliyor. Bağlama benim için yaşam biçimidir. Yani ben özetle bunu söyleyebilirim. Benim adıma benim söyleyebileceğim kilit cümle Kenan Usta için bağlama bir yaşam biçimidir. Bağlamayı yaşatabilmek için karşılıksız sahip çıkmak lazım. Bedel ödemek gerekiyor. Bağlama yapımı yani her şeyden önce yapımı yani sadece bir marangozvari bir eylem biçimi değildir. Yani dediğim gibi daha önce de söz ettiğim duygu ve düşünceleri üzerinizde barındırmanız gerekir. Bağlamayı birine yapıyorsanız, bir icracıya yapıyorsanız o icracıyla ilişki geliştirmeniz lazım. Onun duygu ve düşüncelerine ortak olmanız lazım. Dinlemeniz lazım. Bu tarz yani duygusal bir defa ilişki biçimi gerektiriyor. Enstrüman yapımının temel prensibi aslında budur. Ondan sonra nitelikli ağaç tercihinde bulunursunuz. Yani belli bir yapım periyodu planı kurarsınız. O periyot içerisinde işte bağlamanın o nitelikli ağaçlarını, kaliteli ağaçlarını seçtikten sonra yani oyma yapıyorsanız oyma, yaprak yani bükerek yaptığımız enstrümanı yapmak için de birçok usta kendisi yapar ama dışarıdan da temin edilebilecek tekne dediğimiz ana bölümlerden bir tanesini kurarsınız. Bağlamanın sapı takılır. Bu da yine nitelikli bir ağaçtan yapılır. Ondan sonra kapağı takılır. Ama yüzeysel olarak tabii anlatım biçimi böyle. İşte kapağını takarız, sapını takarız. Tesviye dediğimiz olay var. Tesviyesini yaparız.
Teli perdesi bağlanır. Ondan sonra akordu yapılır, provası edilir. Eğer provada herhangi bir olumsuzlukla karşılaşmadıysak sahibine kavuştururuz. Yani kısacası özetle bağlama yapımının şeyi budur, periyodu budur. Usta ozanların, eski ozanların tınıları kulağımızda hep geriye dönük bir arayışımız vardır. Çünkü orada Anadolu'nun has motifleri yer alır. Veysel dinlediğiniz zaman Anadolu'yu dinlersiniz. Bu çok önemli. Biz İstanbul'da bu işi yapıyoruz. Ve Anadolu'yu anlatmaya çalışıyoruz. Haliyle metropolün kirliliği var. Ama orada öyle değil yani. O belki hatalar var, teknik olarak belki kusurlar var, yanlışlar var. Ama yani o süreci, o dönemi yaşayamamış olmamıza rağmen işiterek, gözlemleyerek biraz o dönemki motifleri ve aktarımları biraz olsun taklit etmeye, biraz olsun anlatmaya çalışıyoruz. Tabii ne kadar becerebiliyoruz bilmiyorum ama çok büyük bir önemi var. Yani o ustaları dinliyoruz yani. Ben dinliyorum en azından.
Başı duman pare pare, yol ver dağlar, yol ver bana. Başı duman pare pare, yol ver dağlar, yol ver bana.
Yani benim ruh halimde atölyenin içeri girdiğim anki koku çok böyle moralim bozuksa bile beni rahatlatıyor. Ya koku bir defa psikolojik ben hani beni sarıyor, şefkat duygusu taşıyor sanki atölye ve o şefkatle beni kucaklıyormuş gibi hissediyorum.
Çok moralim bozuksa, yani çok böyle canım sıkkınsa gelip biraz bağlamalarımla haşır neşir olmak beni çok mutlu ediyor. Yani bütün o stresi üzerimden atmış oluyorum. Çok kederliysem gelip sadece hiçbir şey yapmadan içinde oturup buranın sesini dinlemek bile benim kederimi biraz daha hafifletiyor yani, dindiriyor. Çok mutlu olduğum zaman da gelip burada o mutluluğu bu sefer ben enstrümanıma aktarıyorum. Ama beni hep bağlamanın akustik yanı cezbetti. Ben mesela bağlamayı elektrik sesiyle, elektronik sesiyle duymayı pek aslında sevmiyorum. Ama tabii böyle bir tarafı da var. Sahne performansı için bunun gerekli olduğunu kabul etmek gerekiyor. Birçok arkadaşımız o elektrik sesi çok sevip akustik bir bağlamayı direktmen elektrik bir bağlamaya, işte elektronik bir bağlamaya dönüştürme hevesi oluyor. Ben mesela hep bunun önüne geçmeye çalışmışımdır. Akustik bağlama sevdiğim için aslında bunun önüne geçmeye çalışmışımdır. Büyük bir emekle, işte büyük bir zahmetle uzun bir sürede onun akustik değerini oluşturabilmek için, kalitesini oluşturabilmek için çok büyük bir emek veriyorsunuz. Ve üzerine bir makinayı koyup bütün akustik ortamı ortadan kaldırıyorsunuz. Bu enstrüman için yapılabilecek en büyük kötülük. Yani aslında sadece ihtiyaca yönelik olduğu için katlanılabilir bir durumdur elektrik saz, elektronik saz. Artık akustik sahnede de, konser salonlarında da akustik dinleti bilinci gelişiyor. Bu beni çok mutlu ediyor mesela. Direkt olarak bağlamanın mikrofona, yani mikrofonla duyurulması, onun işitilmesinin sağlanması benim en çok mutlu olduğum eylemlerden bir tanesi. Yani ben bağlamaya başladığımda hayalim hep memleketteki en iyi bağlama icracılarına bağlama yapabilmekti. Arkadaşlarım, çoğu arkadaşım alay etmişti benimle. He demişlerdi, bir gün yaparsın sen, olursun böyle bir şey diye. Alaylı bir tavırla konuşmuşlardı o zamanlar.
Ben bunu hiçbir zaman hırsla söylemedim. Aşkla ve tutkuyla söyledim. Yani o süre içerisinde hiç plan yapmadım. Yani 3-5 tane atölye açıp kapattım. Ama vazgeçmedim hiçbir zaman. Ve hayat bu şekilde beni bu işi en iyi icra eden adamlarla karşılaştırdı. İyi dostlarım, iyi arkadaşlarım bunun önünü açtı. Bu fırsatı yakalamamı sağladılar. Böyle yani çok süslü işte hani şöhret kapıları açılmadı, öyle bir şey yok. Yani bizim işimizde öyle bir şey olmaz. Yani iyi bir usta olursunuz, iyi usta olmakla anılırsınız. Hayatınızda çok büyük değişiklikler olmaz. Benim arzu ettiğim şey de zaten buydu. İyi bir usta olarak anılmaktı. Şu an hala kendimi iyi bir usta olarak da yeterli bulmuyorum. Yani şu anki durumum benim açımdan yeterli gelmiyor bana. Ama işitiyoruz. Memnun olan insanların bundan söz etmesinden hoşnutum. Yani enstrümandan söz edilmesi benden söz edilmesini kadar mutlu etmiyor beni. Enstrüman ne kadar çok söz edilirse ben o kadar çok mutlu oluyorum. Bu da istediğim bir şeydi zaten. Yürüdüğüm yolda ulaşmak istediğim bir yerdi. İyi bir yerdeyim. Enstrümanın dili öyle bir dildir ki dünyadaki en anlaşılabilir, en kolay kullanılabilir bir dildir aslında enstrümanın dili. Benim enstrümanım da bizim toplumumuzda hep yaralar sarmış, topluma yani sosyal mesajlar vermiş, kültürel mesajlar vermiş. Birçok böyle etnik dilden ziyade genel bir duygusal dil çizmiş. O bahsettiğimiz enstrümanın dilini dünya dili olarak düşünürseniz dünyaya kucak açmış oluyorsunuz. Dünya size kucak açmış oluyor. Bundan daha güzel bir meslek alanı var mıdır? Yani sektörel bir alan var mıdır bilmiyorum ama kendimi çok iyi bir yerde görüyorum. Yani dünyaya kucak açabiliyorum, dünya bana kucak açabiliyor. Şu anki durum itibariyle <clears throat> entelektüel bir şey de kazanıyor bağlama. Bunların hepsi zamanında duygu ve düşüncelerini doğru anlatabilen insanların sayesinde oldu. Bir Arif Sağ sayesinde oldu.
Veysel sayesinde oldu. Ulu Ozanlar sayesinde oldu. Bugünkü genç icracıların sayesinde oldu. Onlar bağlamalarını iyi icra edip topluma güzel mesajlar verebildikleri için ya da kendi duygu ve düşüncelerini doğru aktarabildikleri için bağlama o saygınlığını hep korudu. İyi bir yere geldi. Bugünkü geldiği nokta mesela 80'lerde tamamen mobilyavari, 90'larda mobilyavari bağlama yapılıyorken bugün bağlamanın üzerinde hiçbir görsel motif aranmamaya başlandı. Akustik gelişti. Müzik gelişti. Ülkede müzik gelişiyor hala. Ve de bunun içerisinde bulunmuş olmam beni çok mutlu ediyor. Şanslı hissediyorum kendimi bu konuda. İyi ki bağlama yapımcısıyım. İyi ki enstrümanın bu dilini konuşuyoruz.